Yolda başına bir kurşun isabet ediyor. Olduğu yerde düşüyor.
Bir can daha maganda kurşunlarının hedefi oldu. Bu kez 8 yaşındaki bir çocuk hayattan koparıldı. Olay 27 Kasım Cumartesi akşamı Gaziantep Ocaklar Mahallesi'nde yaşandı. Henüz ilkokul öğrencisi 8 yaşındaki Ömer Ali Saçlı ailesiyle birlikte sokakta yürürken aniden yere yığıldı. Küçük çocuğun yere yığıldığını gören yakınları başından kanlar aktığını fark etti. Çocuğu hemen hastaneye kaldırdı. Abdülkadir Yüksel Devlet Hastanesi'ne götürülen çocuğun başına maganda kurşunu isabet ettiği belirlendi. Yoğun bakıma alındı.
Hastaneye götürmemize rağmen kurtaramadık. Kim sıktığı meçhul. Biz bir ses falan duymadık. Herhangi bir kavga, konvoy falan da yoktu. Kimse yoktu sokaklarda.
Ancak yapılan tüm müdahaleler küçük çocuğu kurtarmaya yetmedi. 8 yaşındaki Ömer Ali hayatını kaybetti. Torununu kaybeden dede Asım Saçlı gözyaşı dökerek sorumluların bir an önce bulunmasını istiyor.
İlk duyduğum an dünya başıma yıkıldı. Canımdan, ciğerimden bir parçaydı. Allah kimselere göstermesin böyle bir acıyı. En büyük ricam bana oldu, başkasının evine ateş düşmesin. Bunu yapanlar yanlarına kar kalmasın. Mutlaka bulunmasını istiyorum.
Hayatını kaybeden talihsiz çocuğun cansız bedeni ise Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsi işlemlerinin ardından defnedildi. Ömer Ali'yi hayattan koparan o magandaları bulmak için çalışma başlatıldı.